Anadolu'nun kuzeydoğusunda Karadeniz sahili boyunca uzanan Sıra Dağlar. Muhteşem bir coğrafya. Dünyanın başka hiçbir yerinde olmayan endemik türler. Çok az yerde bir arada görülebilecek yaban hayat. Varlıkları tehdit altında olan canlılar. Bin yıllık tarihsel mekanlar. Koruma altında bir milli park. Alınan önlemler. Kaçkarlar dört mevsim. Bir yıla yayılan çekimler. Belgesel film. Kaçkarlar dört mevsim.